Herkese yeni vlogdan merhaba. Hayırlı Ramazanlar. Ramazan ayımız mübarek olsun. Bugün orucun dördüncü günü sanırım. Maşallah güzel gidiyor diyelim. Ben günlerden pazartesi. Şimdi mukameleden çıktım. Babamlara doğru gidiyorum. Babamlar taşınacaklar. Yeni eve gidiyorum daha doğrusu. Ee, ya bu hafta ya da önümüzdeki hafta taşınmış olurlar büyük ihtimalle. Evin biraz inşaat işi vardı. Onlar bitti. Şimdi temizlik yapacaklarmış. Hatta onlar başlamışlar. Beni de aradılar müsaitsen gelebilir misin diye. Ben de onlara biraz yardım etmeye gidiyorum. Çocuklar okuldan çıkana kadar. Öyle hem yeni evi göstereyim hem de babamlara geçelim. Orada görüşelim. Eve geldim. Size evi gezdireyim. Burası mutfak. Dolaplar yeni takıldı. Şuraya fayans geçilecek değil mi baba? Araya fayans geçilecek. Şurada minik bir balkonu var. Mutfak böyle. Babam çalışıyor. Ha, avizeleri falan takmışlar. Çok güzel olmuş. Koridor antresi bayağı geniş. Böyle. Oda kadar var. Giriş şurası. Banyolar, lavabo. Şöyle. Buranın da yerleri, fayansları yapıldı. Buraya duşakabin gelecek değil mi baba? Duşakabin de gelecek buraya. Şey, banyoya dedim duşakabin de gelecek değil mi? Evet, burası bir odası. Burası. Ve burası salon. Burada da ne balkon var. Buradaki balkon bayağı büyük. Ama evde bayağı oturulmamış, o yüzden temizlik istiyor. Ayrıntılı bir temizlik. Aa, burada dolap yoktu değil mi baba? Dolap var mıydı hatırlayamıyordum. Böyle geniş bir balkonu var. Burada yerleri falan da yaptırdılar babamlar. O yüzden makineler var. Hafta sonu şu yer parkeler eski taştı. Onları yaptırdılar. Böyle. Şimdi biz bu evi temizlemeye başlayacağız.
Temizliğe başladık.
Evet, yavaş yavaş
Aynen.
bir haftada götürürüz.
<laughs> Ben de camın ön tarafını sildim. Şimdi ayrıntılı girişeceğim.
Evet, duvarları bir sen hallediyorum.
Petek. Evet, o yöntem çok iyi oldu Birsen abla.
Üstleri öyle yapıyorum, döneyim.
Evet.
Şey, altlara. Bak oralar oldu.
Aynen aynen, oralar güzel oldu. Toz olmuş hep. Şu parkelerin falan hep tozu kalkmış.
Evet.
Hadi devam. Diğer odanın camı bitti. Şimdi bu odaya geldim. Camlar bayağı pis. Ayrıntılı bir temizlik istiyor. İki suyla temizliyoruz. Şimdi burayı da bitireyim. Herkese Perşembe gününden merhaba. En son babamların evini temizlerken çekmiştim sanırım. Pazartesi günüydü. Sonra ben okula zor yetiştim. Sonra zaten iftar hazırlığıyla geçti. Çok yorulmuşum. Zaten bu yıl Ramazan böyle çok hızlı geçiyor. İftar nasıl oluyor anlamıyorum. Böyle koştur koştur. Çocukların okul saati uzun, o yüzden mi bilmiyorum. Ama bir de şey, midemi üşüttüm sanırım. Birkaç gün bayağı kötüydü midem. Ya bu deterjanlardan dolayı da olabilir. Hani deterjanları soluduğum için de olabilir. Bir kendime gelemedim birkaç gün. Bugün, dün ve bugün daha iyiyim. Sonra da Neva hastalandı. Dün okula gitmedi, bugün de gitmedi. Ateşleniyor. Okula da ateşlenmiş. Düşürücü veriyorum. Bilmiyorum ya, bu hastalık vardı belki bizde. Benden ona mı geçti bilmiyorum. Çocukların bünyesi daha hassas olduğu için ateşleniyor. Ama şu an daha iyi. Toparlandık. Birazcık ödevlerine falan da baktık. Hatta biraz önce biraz ödev yaptık. Öyle. Dediğim gibi bugünlerden Perşembe. Pazartesiden sonra hiç çekemedim. Yorun, yorgunluktan mıdır artık, hastalıktan mıdır diyeyim. Öyle. Bugün de babamları iftara çağırdım. Onlar bugün yine evle uğraşacaklar. Hafta sonu bayağı bir bitirmeyi düşünüyorlar sanırım. Yine evde, eve geçeceğiz dedi ama ben çocuklar evde olduğu için Salih de bugün erken çıkıyordu. Geçemedim oraya.
Öyle ben de onları iftara çağırdım. Biraz önce sofrayı da hazırladım. Diyorum ya bu, bu sene iftar çok böyle hızlı geçiyor yani. Ge- hızlı geliyor yani, anlayamıyorum. Dedim son dakikaya kalmasın, sofram hazır olsun. Mutfaktan belki çıkamam diye. Öyle hafif, hafiften hazırlıklara başladım. Çocukları almaya gitmeden önce de hamur yoğurdum. Bugün lavaş yapmayı düşünüyorum. Köfte yapacağım fırında. İnşallah onunla beraber dürüm şeklinde. Kafamda öyle bir şeyler var ama bilmiyorum bakalım nasıl olacak. Lavaş yapacağım. Yani hamuru mayalanmış. Çorbamı da yaptım. Mercimek çorbası yaptım. Bu restoran usulü. Sadece un kavurdum. Bunu ben çok seviyorum Ramazan'da. Çorbam da hazır. Pilavı da ısladım. Pilav da yapacağım. Ne olur ne olmaz. Belki lavaşlar az gelir. O yüzden pilav da yapacağım. Mercimek çorbası, pilav, köfte, işte lavaş. Yanına belki de bir de e, kremalı patates yaparım. Abisi Neva'ya ders mi çalıştırıyor?
İlke man- manavdan bir kilo portakal almıştır. Bir kilo portakal dört lira olduğuna göre manava yirmi lira veren.
Aa, bitti mi ödevin?
Evet, bitti.
Abi seni çalıştırdı mı Nevoş? <laughs>
Türk gibi oldu tam.
Hadi bakalım.
<laughs>
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Nevoş hasta oldu birazcık.
Ateşim çıktı.
Evet ama daha iyisin değil mi?
Evet. Ama burun tıkalı.
Ha, şimdi burnu tıkandı. Herhalde grip olacaksın Nevoş.
Garip mi?
Burnun akıyor değil mi?
Evet.
Hmm. Telefon saati yapıyorlar. Salih'te çorbasını içti. Senden ne haber bebiş?
İyiyim.
O da yorulmuş bugün galiba. Haftaya sınavlar başlıyor değil mi Salih?
Aşağı mısın?
Hazır mısın?
Sağlı mısın?
Sofrayı dediğim gibi hazırladım. En azından sofra hazır olsun. Pilavı yaptım. Hatta şimdi altını kapatayım. Dinlensin bu. Kremalı patates de yapacağım fırına. Onu şimdi hazırladım. Salataları da suya koydum. Böyle mutfağa girmiş oldum. Yani saat altı çeyrek geçiyor. Ama anca yetiştiririm. Çünkü lavaşları açacağım. O yüzden erken girdim birazcık. Fırını açtım. Patates pişsin, sonra köfteyi sürerim fırına.
Lavaşları yaptım. Böyle üzerini kapatıyorum. Yumuşak kalması için. Salatayı da yaptım. Şimdi sofraya götüreceğim. Köfteler pişiyor. Böyle Adana usulü yaptım. Böyle bir şey oldu. Pilavın tekrar altını açtım. Çorba ısındı. Burada mantar vardı. Ee, bunu fırında yapmıştım böyle sebzeli. Onu da küçük bir kaba koyacağım. Ortaya koyarım.
Ha bir de şu sekiz yüz elli meselesi var. O da çok acayip ha. O da çok acayip ama vakit kalmadı onda. Çünkü yüz bin yaralı var. sekiz yüz elli bin uzuv kaybı varsa demek ki yüz bin yaralı yok. Daha fazla var. Bunları öğrenin.
Selamünaleyküm.
Hoş geldin baba, ne haber?
Sağ ol canım.
İyidir. Evden uğraşıyoruz.
Evet.
Ha, böyle gel baba istiyorsun. Daha
Anne
Ne haber Salih?
İyiyim sen
Aa, Mevoş yatıyor.
Ne var hasta?
He.
Hı.
Salih ışığı söndür oğlum. Şey. Tuvalet.
Yemekler yendi. Çay. Çay vakti. Biz tatlı aldık. Babam tatlı almış. Bu yüzden bayağı bir tatlı çok oldu. Babamlar gittiler. Çocuklar uyudu. Ben kendime bir kahve yaptım. Birazcık dinlendim. Bayağı bir yorulmuşum. Bugünü bitirdik. Ben geçen hafta cumartesi günü de bir video çekmiştim. Dışarı çıkmıştık. E, hafta sonu sahil, hava güzeldi, sahile falan gitmiştik. Akşamı da iftarı Eminönü'nde yapalım demiştik ama çok soğuktu, soğuk oldu yani, gündüz sıcaktı. Maceralı bir gündü yani. Sis falan vardı İstanbul'da. Biraz orada video çekmiştim. Bu videonun devamını da onu da ekleyeyim. Herkese merhaba. Ne var, sen neredesin, görünmüyorsun.
Ne gözükmüyor? Ben görüyorum.
Hiçbir şey gözükmüyor. Normalde şu an adaların gözükmesi gerekiyordu ama çok sis var.
Bayağı varmış. Ama ben görüyorum.
Görünüyor mu? Ben hiç göremiyorum.
Arkadaşlar gözüküyor belki.
Biraz esiyor.
Tamam. Hadi gel gel. Anne. Gel. Gel koşma.
Bugün günlerden cumartesi. Sahile indik.
Şöyle sisi böyle gösterebilirim. Vapur gidiyor ama sis de kaybolacak birazdan. Olur al. Al al, sandalye alabilirsin. Al al. Ramazan ayımız mübarek olsun inşallah. Hayırlısıyla güzelce geçirelim. Çocukları parka getirdik. Şu parkı çok seviyorlar. Parkurlardan. Hele şunu geçen hafta içi getirmiştim. Bayılmışlardı. Da bugün bayağı kalabalık hafta sonu olduğu için. Biniyor biniyor. <laughs>
Kaldır ayaklarını.
Hadi getir.
Baba. Baba yapma ya. Ya baba.
<laughs> Çok hızlı.
Lütfen yavaş ya. Yavaş yavaş.
Tamam.
Ya baba yavaş yap ya. Çok
<laughs> Bana attın Salih. Hemen hala orada sıra bekliyor. Sıra bekleyip kayıyor. Ya oğlum hep bana atıyorsun ama ya. Nasıl becerdin sen?
Baba topu oraya çok iyi sokuyor.
Topu ağacın tepesine bırakmış.
Baba ağaca.
Ha, çarptı mı? Hadi başaracaksınız. Düşmüyor ya inatla.
Ben topu kurtarma operasyonu.
Top kurtarırken çekseydin ya.
Çektim çektim. Ha şey atarken çektim de. Kurtarma anı <laughs> çekemedim.
Kurtarma ne ya?
Kurtarma, kurtarma.
Sallayınca düştü. Gözü yakışıklı biraz.
<laughs> Sahilden çıktık ve Eminönü'ne gitmeye karar verdik. Akşam iftarı orada yapacağız. Serhat bir yer ayırttı bir yerden. İftarı orada yapalım dedi. Belki Sultanahmet'e de çıkarız. Enerjimize bağlı, bilmiyorum. Artık böyle e, dörtten sonra şey oluyor. Enerjimiz azalıyor. Bir gidelim. Şimdi metroya geldik. Geldim geldim. Hadi gel gel sen de gel. Ay. Çılgın bir enerji var bunlarda ya. <laughs> Karşıya geçemiyoruz. Çünkü sisten dolayı vapurlar kapan, kapalıymış yani. Vapurların hepsi bekliyor zaten. Hiç aklımıza gelmemişti ya. Sisi fark ettik ama. Doğru, çalışmaz.
Kolonya sıkayım mı?
Neyse artık Kadıköy'de kalacağız herhalde. Sis açılmazsa. Salih Eminönü'ne gidemiyoruz. <laughs>
Rezervasyon boşa kalktı diyorsun.
Olsun. Ay Kadıköy'de o kadar kalabalık ki.
Aa,
<laughs> Sonunda Eminönü'ndeyiz.
Açlıktan saçım, açlıktan ne yapacağımı şaşırdım.
<laughs> Bu hava çok soğumuş ya.
Anne hatırlıyor musun? Biz burada kaybolmuştuk.
Evet ya.
Nuray teyzemlerle.
Nurşah teyzenle. Bak. Allah'ım bu enerjisi bitmedi bugün bu çocuğun.
Ay çok tatlı oldu Neva. Çok yakıştı kız. Ben hava güzel diye çocuklar şapka almamıştım. Hava biraz serin. Neva'ya benim şapkamı taktık. Vapurlar da bu arada çalışmaya başlamış. Sis açılmış birazcık. İnşallah dönüşte vapurla gideriz.
Evet.
Değil mi?
Çünkü rapor çok güzel.
Evet, biz çünkü vapuru çok seviyoruz. Bu arada iftara da bir şey kalmadı. Buradaki köfteci Yusuf'a yer ayırtmış Serhat. Onlar önden gittiler birazcık. on beş dakika öncesinde orada olmak gerekiyormuş çünkü.
Oo.
Biz de yavaşça yürüyoruz. Oo, ne kadar değişik bir gündü değil mi Neva?
Evet.
Macera dolu bir gün.
Koştur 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 koştur.
Evet. Çok yorulduk ama. İstanbul kazan biz kepçe.
Ama yine de değdi koşturmamız.
Değdi mi anneciğim?
Evet. Evet, bir tane de ben tost dedim o sahilde.
Ha, sen öğlenleyin yedin evet.
Ama şimdi bir daha yiyeceğim.
Ama değdi mi Neva bu kadar gezmemize?
Evet.
Güzel miydi?
Evet.
Geç.
Annem avuç ama.
Evet.
Şimdi yiyecek sadece.
Biz şimdi yiyeceğiz. Biz şimdi iftar yapacağız değil mi? Hayırlı iftarlar.
Hayır.
Söyle.
Geçiler.
Hayırlı iftarlar. Koştura koştura geldiniz hemen Salih.
Baksana adamlar gelmeyenleri.
Evet, dışarıda kuyruk var birazcık. Rezervasyon yaptırmadan gelenler öyle bekliyorlar biraz.
Anne çek anne.
Çekiyorum.
Anne.
Bir saniye anneciğim.
Ay bir saniye canım.
Söyle. Söyle bebişko.
Bak.
Allah'ım ya Rabbim.
Anne bana bak şimdi.
Enerjiler tavan.
Düşersin. Alamayız seni.
Deniz ne kadar sakin ama değil mi?
Hadi gidelim.
Hadi bakalım.
Sen bana para mı çekiyorsun?
<laughs> Salih'te keyfe bak yalnız. Gidiyoruz.
Kırmızı mavi kırmızı.